And there's a fire that I won't slay. There's a fire but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight is no one on our side.
Sizlerle birlikte Merhaba, sizlerle birlikte Minecraft videosuna daha hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Ee,
V I P kuzeyi var. Az önce V I P'i öldürdüm.
Kuzey salak mısın? Ah, aynen.
Ya bil bana versene. Bak.
Bir de şurada Süpermen, Süpermen bir kız var. Aşığım ben Süpermen'im, gel lan buraya.
<laughs>
Sikeceğim onu. Sikeceğim. Kuzey hatırlatma. Hatırlat sakın. Ee, o decmeci e, decmeci kalırsa sikeceğim onu.
Kanka ben sana daha iyi biliyorum değil mi? Sen kaçıyor ama. Neyse. O karıyı sikeriz.
Ne diyorsun lan sen? Benim zırh, benim zırhım seninkine bin basar.
Abi de küfür olmasın. <laughs>
Süpermen zırhım var lan. Ne artistliğine? Oğlum geçen sefer bir tane adam, tamam mı? Benim skinim tamam böyleydi. Tamam mı? Ben şimdi şarjım yoktu ya, senden gizli şey e, Hunger Games oynadım.
Az önce beni
Adam geldi. Dedi ki bana, e, diyor ki abi şey Iron işte Diamond chest plate'i versene.
amına
Mal ya. Texture pack mi yaptın abi sen de niye Superman gözüküyor, ben de ben de, de Superman gözüküyor, ben texture pack var mı falan dedi. Mal ya. Arkadaşlar öyle mallarla takılmayın arkadaşlar. Geri zekalı oluyorlar. Ah geri attı.
taş kılıç. Sana seti var, sana büyük bir set buldum.
Alamadım.
Tamam tamam al al abi gel kaçalım kaçalım. Sen taş kılıcım da var gel.
Kaçamıyorum.
Adam var.
Gel.
Hazır mısın?
Kaçtım ben.
Abi hepsi gitti ama taş kılıcım falan var sana. Gel abi.
Kuzey bir dur.
Eğil abi eğilelim. Ya. Sana ayrı pantolon var. Sen kime anlatıyorsun lan? Uf, ilk ben gideceğim.
Kuzey o chest'i ben alacağım. Ya Kuzey ya.
Iron bot alayım mı kanka?
Hayır ya benim. O da cimrisin ya.
Tamam. Ya geri zekalı ya.
Benim hiçbir şeyim yok.
Ya benim neyim var? Benim bayağı şeyim. Tamam sana set vereceğim gel buraya. Iron bot falan.
Şuraya kalkabilirsem. Oh.
Atıyorum.
Hı hı. Chest'e koy, chest'e.
Attım attım.
Chest'e koyayım diğerlerini kanka koyuyorum.
Alamadım ki ha.
Koydum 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 koydum.
Alamıyorum.
Taş kılıç var kanka orada.
Tamam.
İyi mi?
İyi. Şu anlık. Ah, Iron pantolonu giyeyim. Tık. Dur lan, Iron bot. <laughs> Kapalı.
Tamam.
Bir göğüslük yok.
Neymiş abi?
Ha. Yazık ya sana, yazık ya. Yazık.
Neyse gel abi. Şurada bir adam var, biz dayayacak gibi böyle çok aynı yapacağız.
Ne?
Neredesin?
Lan o adam bizi beller.
Yo yok taş kılıç lan o.
Lan oğlum yanımızda da iki adam var.
Ne olur? Aa bak o be, o şey benim.
Hangisi?
Chestplate.
Ya Kuzey kafa şey varsa bana verir misin göğüslük?
Bakayım.
Hiçbir tırt bile yok. Dur bakayım. Benim kafalığım Ezo. Orada güzel bir kafalık yok. Elma alayım. Kimse almasın. Hiç yok.
Gözük yok mu lan çocuğa?
Aa bak orada chest var, onu alacağım.
Yine gözlük yok, boş ver. Hepsi.
Ben sadece göğüslük arıyorum arkadaşlar.
Gel gel.
Sadece göğüslük arıyorum.
Ya gel adamı. Ya ben canım gitmesinden şey yapıyorum ya.
Lan!
Geri zekalı piç oğlu piç.
Ben onu göremiyorum.
Tamam abi şey senin. Gözlüğü çok iyi bak.
Göğüslüğünü ver, atsana bana.
Chestplate.
At çabuk at.
Bak görüyor musun bunu?
Senin sesin ne kadar ezo lan? Hepsi zincir.
İyi. Şeyde bak. Böyle abi gerçekte.
Benimki daha iyi lan.
Evet.
Bak.
Onu giyince.
Alabilirsem. Hı.
Onu giyince ne oluyor?
Kaç oldu seninki?
Al buçuk.
Yedi.
Benim kanka benim. Saymana gerek yok ama. Daha şöyle bir şey var. Abi pasta koyalım da mallar yesin. Ne dersin?
Ne?
Pasta koyalım da mallar yesin.
Aa pasta düştü adamlar. Kimden düştü lan pasta böyle? Aa boş alınmış. Aa şurada da chest var.
Pasta
Ben oradakini aldım. Hangisini aldım Kuzey ben? Şuradakini aldığıma göre orası boş.
Kanka onu aldık biz.
Hayır di- biz diğerini aldık lan. Karşıda bir tane daha var ondan. Ah. Şarjım on.
Yani yedi mi?
Ya bırak.
Bana bir tane bot bulsana kanka.
Aa bak.
<gasps> Aynen bot ver.
Burada zaten o kaçmıyor mu?
Tam ben onu alayım.
Şunu alayım. Şu göğsü alayım.
Sana gerek var.
Şunu da alayım. Şunu da, şunu da, şunu da. Şunu da. Sana hiçbir şey bırakmıyorum var mı?
Abi bir tane şey bırak ama.
Yalnız ben burada boğulurum.
Aldım.
Dur benim botum zaten nerede? Ben de hiç son.
Uuu bekleyin kanka artık.
Hı?
O çok iyi kanka.
Şu gemiye hiçbir salak gitmemiştir.
Kanka gitmiştir ya. Bu satayım mı?
Dur dur. Şurada bir tane chest var.
Abi bu satma canımız full. Hiç gitmesini istemiyorum sen.
E, kesinlikle öyle.
Bu adamı öldürürken canım gitmedi lan, değil mi?
Aynen arkadaş, arkadaşlar bir de biz e, adam öldürmeyeceğiz. Deathmatch'de öldürelim bence.
Aynen abi. Ve adam gelirse kaçmıyor abi. Neden biliyor musun?
Sen nereye gidiyorsun lan?
Sonra git, ben de oraya gittim abi, yani bir şey yok. Fark yok.
Hangi yere gidiyorsun? Şu gemiye mi?
Yani sen de bir diğer git abi. Diğer yere git.
Ben şuraya gidiyorum lan.
Orada bir chest vardır.
Aynen zaten oradaki chest'i alıyorum. Oradan biliyorsun çok güzel şeyler çıkıyor.
Hayır benim bir bok çıkmadı. Ama ben bir chest var aslında.
O diamond.
Diamond. İki diamond oluyor kanka.
Evet.
Ne yapacağız? Sana mı yapalım, bana mı yapalım?
Dur sen de bir şey, sende iron balta var. Sende diamond var mı?
Var. Hı, az önce gösterdim ya işte deri şeyim varken.
Hani göster.
Göğüslüğüm.
Hani nerede ama diamond şey?
Şey, şeyimde de. Kime yapalım?
Neyinde?
Ya, üf şeyim de işte. Kime yapalım? He.
Bende bir tane diamond var. Seninki nerede işte?
Bende de var.
Hani nerede ama?
İşte burada.
Hani?
Kaybolmuş. Ya, gitmiş ya. Benim çakmağım da var ha. Bu yakayım burayı.
Ya hayır Kuzey, sende bir tane stick.
Çık çık. Yakıyorum.
Sende bir tane stick var mı? Dur. Bende kaç tane stick var? Bir. Sana bir tane daha stick var mı?
Neye sormuştum ve yok.
Diamond kürek yapacak.
Sağ olsun, hangi boka yarayacak?
Aa benim iron baltam var. Niye kullanmıyorum?
Salaksın.
Aa şurada belki diamond çıkabilir.
Çıkalım. Ha oradan ben diamond çıkmıştı bu arada kanka. Bakacağım.
Ben alırım lan diamondsa.
Bakacağım oğlum.
Ben diamond kılıç yaparım.
Aa, açılmıyor adam buna. Bir bok çıkmaz. Aa benim yayın var mı? Bir de okum var benim.
Tüh be, yayın yok. Bende yay vardı. Yok lan yay yokmuş. Bende vardı.
Orada bir chest var.
Aynen oradan diamond çıkabilir.
İnşallah diamond çıksın. E, çıkmaz ki. Çünkü aa bak sana çakmak buldum. Orada var bir tane.
Aa! Bu chest'i hiçbir beyinsiz almamıştır.
Bakayım şuna.
O iron göğsü bana verir misin?
Neden?
Dur, iron kafalık varsa bana ver.
Yok kan. Aa var. Al onu.
Hemen burada.
İyi tamam.
Kuzey şey var mı? Seni kaç?
Yedi buçuk.
Ha ben de yedi.
Göğsü almaya çalışacağım lan, koş.
Dur şurada. Chest mi yok?
Yes! Diamond! Diamond! Yok! Göğsü al çabuk. Gözlük diamond diye bağırırım. Gözlük diamond abi.
Ağzına vereyim.
Abi ben böyle şey içine ya.
Alan kazandım.
Ana.
Dur. Abi bir tane çekmeyelim ya. Bunu at abi, bunu at, bunu at.
Her neyse arkadaşlar beni attı ama sorun değil. Kuzey kazandı, bir şey olmaz.
Yani ikisini de ben kazandım.
Aynen. İyi günler. İyi oyunlar. Bu arada ne kadar çok abone olursanız o kadar çok Hunger Games videosu gelir.
Abi sadece abi bu arada bak neden oldu biliyor musun? Ben daha çok adam öldürdüm ya. Bir de iki kişi kaldı.
Bence neden yaptı biliyor musun? Beni boş gördü, beni attı bence.
Hayır abi o değil bak. İki kişi kalmışız. Çok şey olduğumuz için öyle çok çok uğraştığımız için ben bir tane daha adamı ben bir tane daha öldürdüm ya, sen hiç öldürmedin ya.
Hı.
Sen attın, ben kazanmış oldum. Öyle bir şey oldu.
Her neyse arkadaşlar, ne kadar çok abone olursanız o kadar çok Hunger Games gelir ve çok daha mutlu Hunger Games gelir.
Şimdi asla çekeceğiz. Ahmet Ağa.
Her neyse boş verin. Ee, yani iyi günler, iyi oyunlar, abone ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi ne kadar çok e, abone olursanız o kadar çok video gelir. Görüşürüz.